Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Fatih. Bugün sizlerle birlikte Roblox brooghaven'de dehşet yarışçılar var. Yarış yapacağız, evet. Canım biraz arkaya git. Yaren arkaya git, arkaya, arkaya. Ha. Arkaya git. Oğlum ünlüyüm ya, herkes benim peşime geliyor. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı unutmayın, beğenmeyi unutmayın, yorumlara kalp bırakmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Hadi videoya geçelim. Evet, yarış başlayacak. Ben şurada durayım. üç. Dur, emanet alayım. Oğlum bir gidin. Anasını siktiler. iki. Evet, yarış başladı arkadaşlar. Evet, önde Yaren gidiyor. <laughs> Biri çarptı. <laughs> Önde Yaren gidiyor. Birinciyi görüyoruz. Evet, kim birinci olacak? Orada bir kaza oldu. Ee, biriniz durdu. Çarptı biriniz. Oğlum ne oldu orada? Evet. Birinci geliyor. Oğlum nereye gidiyorsunuz? <laughs> Allah, birinci kim olacak? Evet. Eğlenceli bir maç var. Evet, yarışa hızla devam ediyor. Biri takıldı. Biri gitti. Aa, birinci geliyor. Aba, bunlar kafayı yedi. Efekan geldi. <laughs> Aa, Efekan geliyor. Birinci Efekan oldu. Birinci Efekan. Ee, bunlar daha gelemedi. İkinci geliyor. İkinci Ela oldu. Üçüncü de Yaren. Sana ne oldu lan? Ulan buna bir şey olmuş. Ben bunu bir hastaneye götüreyim.